Üstün zekalı çocukların bedensel özellikleri yüzyıllardır tartışılagelen konulardan bir tanesidir. Ee, özellikle toplum tarafından en fazla yanlış bilgiye sahip olan konulardan biridir. Ee, üstün zekalı çocuklar doğumla birlikte akranlarından daha ağır bir kiloyla ve da daha bir daha ağır bir uzun, daha uzun bir boya sahiptirler. Yine üstün zekalı çocuklar akranlarından farklı bir şekilde üst düzey bir gelişime sahiptirler. Bedenen ve fiziksel olarak daha düzgün bir yapıya sahiptirler. Özellikle bu konuyla ilgili ciddi bir eğitim sistemi geliştirmiş olan Enderun mekteplerinde üstün zekalı çocukların seçiminde bedensel özellikler ön planda tutulmuştur. Hatta sureti güzel olanın siretinin de güzel olacağına dair bir inanış vardır. Bedensel olarak, özür olarak kabul edilen engelleri çok fazla yoktur. Yine sağlıklarına düşkündürler. Akranlarından önce yürümeye ve konuşmaya başlarlar.